Dağları ile coşarak nurlu Beytullah'a doğru koşarak, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Evet hacılarım, Rabbime şükürler olsun. Bozüyüğümüzden İmran Abdal Hazretleri'nin İslam'ın sancağını diktiği Bozüyüğümüzden Şeyh-i Medebari Hazretleri'nin Bilecik'e dikmiş olduğu sancağın oda altından 80 selam kuşumuzla selamlarla uğurlayacaksınız Rahman'ın misafirlerini Beytullah'a, Allah'ın evine. Rabbim inşallah en kısa zamanda kazasız belasız kavuştursun. Tekrar sağ salime vatana, memlekete dönmeyi, sizlere yakınlarınıza kavuşmayı nasip eylesin inşallah. Kardeşlerim, İslam'ın sancağı bu mübarek topraklara dikildiği andan itibaren olup olup aktı hep bugüne kadar Beytullah'a, Rahman'ın misafirlerine dua ordusu olarak nöbet değişimi hep oldu. Bugüne kadar, kıyamete kadar da hep olacak. Şu anda da Bozüyüğümüzden Umre'ye gidecek olan anneniz, babanız, oğlunuz, kızınız, gelininiz, yavrunuz, akrabanız, komşunuz şu anda o mübarek topraklara dua ordusundan nöbeti devralmaya gidiyorlar. Rabbim dualarını kabul eylesin inşallah. Elbette ki hasretle yanan gönüller var. Bugüne kadar hep yandı gönüller. Bugünden sonra da yanacak. Rabbim inşallah en kısa zamanda her birimize nasip eylesin Beytullah'a varmayı, ilk vardığında yapılan dualar, kabul olunan dualar. Bugüne kadar hep Ya Rabbi dualarımızı Beytullah'ta yapılan dualara katıver diye dua ettik.
İnşallah bugün sıra bu kardeşlerimizde Beytullah'ta dua etme sırası, Rabbim duaları kabul eylesin. En kısa zamanda da burada bulunan cümle cemaatimize nasip eylesin inşallah. Allah Resulü'nün huzuruna varmayı, Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin diye Allah Resulü'nün huzuruna selam vermeyi nasip eylesin inşallah. Şöylece Liva-ül Hamd sancağı altında hep birlikte toplanmayı nasip eylesin inşallah. Elbette ki çıktılar bu kutlu yolculuğa. Hasretle yandılar. Rahman'a olan, Allah'a olan sevgileri dünyaya olan sevgilerinden üstün gelince Hazreti Ebu Bekir Sıddıkça varacaklar Allah Resulü'nün huzuruna. Kabe'ye, Beytullah'a. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'de yaşama hakkı bulamamış. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e varmıştı, demişti ki hicret emri gelince, var mısın benimle Medine'ye hicret etmeye deyince, Allah Resulü'nün yolunda onun izinde Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz hiç düşünmedi. Anam, babam, canım sana feda olsun ya Resulallah dedi. Allah Resulü'nün yolunda, onun izinde revan oldu Allah Resulü'nün izinde. Oğlu vardı, kızı vardı, malı vardı, mülkü vardı, Mekke vatanıydı, memleketiydi, hiç düşünmedi. Allah Resulü'nün hasretiyle yananlar da bugüne kadar hiç düşünmedi. Malını ve bütün her şeyini geride bırakarak Allah Resulü'nün huzuruna çıktı. Evet kardeşlerim, duamızı yapalım inşallah. Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım kitabın Kur'an-ı Kerim'de buyurdun, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Ya Rabbi, sana dua etmek üzere burada toplandık. Ellerimizi senin sonsuz olan kudretine ve kuvvetine açtık. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yapılan dualarımızı Beytullah'ta yapılan dualara kabul eyle ya Rabbi. En kısa zamanda da görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Yolumuzu açık eyle ya Rabbi. Beytullah'ına vararak hep birlikte buyurun. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la Şerike lek nidalarıyla Beytullah'a varmayı nasip eyle. Beytullah'ı tavaf etmeyi, Sefa ile Merve arasında sa'i etmeyi, Zemzem suyundan kana kana içmeyi burada bulunan cümle ümmeti Muhammed'e en kısa zamanda nasip eyle ya Rabbi. Allah Resulü'nün huzuruna varıp, anasından doğduğu günkü gibi Kabe'de pak ve temizlenmiş olarak Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin diye selam vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Allah Resulü'nün ahlakıyla ahlaklanmış olarak, Kur'an'ı Hira mağarasında gönüllerine indirmiş olarak, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmış olarak, vatana memlekete anasından doğduğu günkü gibi sağ salime dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi son nefeslerimize buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek iman üzere, Kur'an üzere çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada bulunan cemaatimizden razı ol ya Rabbi. En kısa zamanda kendilerini Kabe'ne, Beytullah'ına çağırıver ya Rabbi. Allah Resulü'nün huzuruna varmalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Resulü'nün hürmetine, kitabın Kur'an hürmetine, rızanı açan eller hürmetine, amin diyen diller hürmetine, dualarımızı kabul eyle, zembimizi mağfur eyle. Hep birlikte Allah Resulü'nün liva-ı hamd sancağı altında şöylece toplanmayı, cennet ile, cemaliyle şereflenenlerden eyle ya Rabbi. Burada bulunan kardeşlerimize rızıklarını bereketli eyle. Hasta kullarla şifa bekler. Eyüp Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. İznâde Rabbehu enni messeniye dur ve ente erhamur rahimin ayet gelince ya Rabbi. Eyüp Aleyhisselam'a şifa verdiğin gibi cümle ümmeti Muhammed'in hastalıklarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli kullar var, deva bekler. Ya Rabbi, Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayet gelince ya Rabbi. Yunus Aleyhisselam'ı balık karnından kurtardığın gibi cümle ümmeti Muhammed'i de dertlerinden, sıkıntılarından kurtar ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. Rabbi calli mukîmes salâtu ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua et gelince. Nesillerimizden, evlatlarımızdan amel defterimizi kapattırmayacak, namaz kılan salih evlatlar, saliha evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim hürmetine, 114 sure içinde Sure-i Yasin hürmetine, Ya Rabbi Ayet-el Kürsi hürmetine, Kabe-i Muazzama hürmetine, Hacer-i Esved hürmetine, Bab-ı Zemzem hürmetine, Makam-ı İbrahim hürmetine, Safa Merve hürmetine, Ya Rabbi seni seven kulların hürmetine, burada bulunan kulların arasında mutlaka sevdiğin bir kulun var Ya Rabbi. Senin sevdiğin kulun hürmetine dualarımızı kabul eyle, zembimizi mağfur eyle, günahlarımızı affeyle, Müslümanlara yardım eyle, Gazze'ye yardım eyle, birliğimizi dirliğimizi daim eyle, En kısa zamanda ya Rabbi İslam ordularını muzaffer eyle. Göklerden bayrağımızı indirtme. Minarelerden ezan sesimizi dindirtme. Camilerimizin kandilini söndürtme. Ayağımızı Beytullah'tan, Ravza'dan kesme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İlerle geç.
Kardeşlerim, o mübarek topraklara, Haremeyn'e, Beytullah'a, Rahman'a misafir olmaya giden, Allah Resulü'nün misafiri olmaya giden kardeşlerimize olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim en kısa zamanda yolunuzu Beytullah'a düşürsün inşallah. Kardeşlerim, Rahman'ın misafirleri, Resulullah'ın misafirleri, burada bulunan kardeşlerimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim yolumuzu açık eylesin. En kısa zamanda kıyamete kadar gelecek olan nesillerimizin ayaklarını da o mübarek topraklardan kesmesin inşallah.
Hocam nerede?